Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Önceki videolarda yaptığınız yorumlar için teşekkür ederim. Benim için önemli olan bol bol yorum yapmanız, kanalıma abone olmanız, videolarımı beğenmeniz olacak. Şimdiki videonun konusu narsist ve Instagram olacak. Gerçekten narsistlerin Instagram'da cirit attığı bir dönem içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Narsistlerin çoğunluğunun da Instagram'da olduğunu, sosyal medya içerisinde cirit attıkları kanaatindeyim. Özellikle son zamanlardaki deneyimlerim ve gördüklerimde narsistlerin sürekli Instagram'da av peşinde oldukları, narsistlerin ve sosyal medyada insanları avladıklarını görüyorum. Narsistler peki niye Instagram? Mesela başka uygulamalar da var tabii. Ama ben şurada Instagram'ı kullanmak istiyorum. Çünkü orada kullandıkları narsistlerin birçok taktikleri sezdim ve gözlemledim kendimce. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Narsistler Instagram'ı şöyle kullanıyorlar. Narsistler Instagram'ı hikaye kısımları, takip ettikleri, işte vesaire, işte gönderiler beğenme, işte bazen işte bir şarkı gönderisi yapma. Bunları narsistler öyle bir manipüle yöntemleriyle bu sosyal medyanın nimetlerini kullanıyorlar ki sizi sadece telefondan bile etkileyip yönetebiliyor narsistler. Bazen şunu duyuyorum kadın cinslerimden mesela, eski erkek arkadaşı gitmiş işte bilmem ne videosu göndermiş, bilmem ne paylaşmış. Aa bu beni unutamadı mı? Aa bu beni bir şey yapamadı mı? Yahu bu sosyal medya. Ya düşünün, narsist sadece bir tane gönderiyle sizin hayatınızı bile etkileyip sizi duygusal bir buhrana sokabiliyor. Narsist için özellikle bu sosyal medya mecraları müthiş bir platform diyebiliriz. Onların cirit attığı bir bölge burası. Instagram'dan vesaire flörtleştiğinizde büyük bir ihtimal narsiste gelme ihtimaliniz ben şöyle %99.9 diyeyim size ya. Ya bu kadar yüksek bir oran veriyorum size yani. Instagram'dan bulduğunuz, gördüğünüz insanların yani birçoğu arkadaşlar. Hadi siz öyle bir kısma geldiniz ki bulma olabilir. İhtimal, her şey ihtimal. Ama Instagram'da ve sosyal medya mecralarında artık ne varsa, ben özellikle Instagram'dan konuşuyorum çünkü çok var. Narsist olasılığı çok yüksek. Peki narsistler neden Instagram'da çok dolaşıyorlar ya da sosyal medyalarda? Narsist öncelikle biri hedefine ulaşabilmek için, istediği şeylere ulaşabilmek için narsiste bir tembellik var. Yani bir şeye ulaşabilmenin kolay yollarını arıyor narsist. Yani dışarı çıkıp bir kurban bulmak da kolay değil.
Birini etkilemek kolay değil. Biriyle iletişim kurmak da kolay değil. Siz dışarı çıkıp birisiyle konuştuğunuz zaman nasıl deseniz, aa bu sapık mı diyebilir. Aa defol gitme, böyle yapabilir. Defol gitme, sapık mı diyebilir, değil mi? <laughs> Ya burası Türkiye. Sonuçta olacak şeyler bunlar. Birisine merhaba dediğiniz zaman korkarsınız. Ya da birisi size merhaba dediğinde aa ne yapmak istiyor dersiniz. Ama sosyal medyada Instagram'dan biri merhaba yazdı mı, nasılsın canım yazdı mı, size çok batmayabilir. Yani gördüğünüz zaman o kişiye cevap verme ihtiyacı duyabilirsiniz. Narsist de o yüzden sosyal medyayı kullandığı zaman size daha rahat ulaşabiliyor. Çünkü sizi yüz yüze görmüyor bir kere narsist. Onun avantajı var. Yüz yüze görmediği için istediği şekilde size konuşabiliyor ama bir narsist kolay kolay dışarıda öyle yok sizi bulacak edecek. Sosyal medyadan size ulaşmaya çalışıyor işte narsist. Yani victim dediğimiz kurban profilini sosyal medyadan avlamak için çıkıyor narsist. Narsist bakıyor arkadaşlar, ilk önce narsist kurbanının profilini, CV'sini Instagram'dan bayağı bir inceliyor. O yüzden sizin gönderdiğiniz ve koyduğunuz gönderiler, takip ettiğiniz kişiler Instagram'da narsistin sizin hakkınızda bilgi edinmesi için müthiş bir platform. Narsist başka şekilde yani narsist için resmen siz eline narsistin koz veriyorsunuz. Narsistle kişisel bilgilerinizi, CV'nizi neredeyse paylaşmış kadar oluyorsunuz. Özellikle narsist takip ettiklerinizde ve Instagram storylerinize çok bakıyor. Böylece o anda nerede olduğunuzu kontrol edebiliyor. Kimle konuştuğunuzu, ilişkinizin olup olmadığını, arkadaş çevrenizde nasıl insanlara dahil olduğunu, paranız var mı, maddi durumunuz var mı, nasıl görünüyorsunuz, narsist sizden ne alabilir? Her şeyi bu şekilde irdeleyip analiz ederek narsistler sizin Instagram profillerinizden sizin hakkınızda bir öngörü çıkarıp ve buna göre size muamele ediyorlar. Ve narsistler bazen de sosyal medyalarınızı stokluyorlar, Instagram'ınızı stokluyorlar, fake hesap açıyorlar. Fake hesaplardan yazıyorlar. Özellikle narsisti reddettiyseniz yandınız. Narsist bir ömür boyu falan sizi takip eder yani. Hiç bırakmaz. Narsistin egosuna bastıysanız, narsist trigger olduysa sizden peşinize düşer. Sosyal medyanızı takip eder. Arkadaş ortamınızı size rahatsız eder. Hatta narsist bazen size gıcık olduğunda veya sizi rahatsız etmek istediğinde fake hesaplardan arkadaşlarınıza istekler gönderebilir, akrabalarınıza istekler gönderebilir. Sizi fake hesaplardan senelerce takip eder, fake hesaplardan sizi huzurunuzu kaçırmaya çalışır. Fake hesaplardan size koca koca metinler yazabilir, yazılar yazar. E, çevrenizde size karşı kötülemeye çalışır. Narsistler böylece sosyal medyayla size bu şekilde uğraşabilir ve ulaşabilirler. Hani gördüğüm kadarıyla şöyle yapıyorlar.
Birini kurban olarak seçtiklerinde o kişinin kullanıcı adını aratıyorlar işte. O kişiye oradan ulaşıp bu kişi nereye gitmiş, ne yapmış, ne sever, nasıl biri. Her sizin hakkınızda her şeyi öğrenip arkadaşlar size karşı gard alıyorlar. Böylece narsistler için Instagram bir cennet ama bir empat için cennet kadar gözükse bir noktada cehennem. Çünkü kendiniz hakkınızda bilgi veriyorsunuz ve narsist sizin hakkınızda birçok şeyi size daha sormadan öğrenmiş oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde size manipüle etmesi için zaman kazanıyor, hız kazanıyor, bilgi kazanıyor, data elde ediyor. O yüzden narsiste bilgi veriyorsunuz siz dolaylı olarak. Narsist niye Instagram gibi platformlarda çok dolaşıyor? Bunun sebeplerinden biri narsistin egosunu tatmin etmek istemesi. Narsist beğenilmek istiyor, alkışlanmak istiyor. İnsanların yani sonuçta bu da platformda bir gönderi koyduğunuz zaman insanlar beğeniyor ya. Narsist de görüyor, beni beğensinler, yorum yazsınlar, ilgi çekmek istiyor, storylerinin görünmesini istiyor. Eski sevgililerini kıskandırmak istiyor, birbirine düşürmek istiyor. Aile fertlerine e, ya da akrabalarına hava atmaya çalışıyor. Zart zurt yani narsistin yaşam sebebi tamamen egosunu doyurmak ya da bir kurban seçip o kurbana ulaşabilmek için bu platformları kullanıyor. Narsist de dolaşmasın da kim dolaşsın başka böyle <laughs> yerlerde arkadaşlar. Bunda o yüzden Instagram'dan konuştuğunuz kişiler genelde narsisttir yani. Çoğu da narsisttir sosyal medyadan bulduğunuz kişiler. Çünkü bu kişiler kendilerini ortalığa pazar ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Kendilerini ortaya özellikle çıkarıyorlar, gözükmek istiyorlar. Bir başkasının ona söyleyeceği sözle mesela çok güzelsin, çok yakışıklısın, İşte sana karşı bir şey hissediyorum. Bunları duymak için açıyorlar bu sosyal medyayı ya. Narsistler bu yüzden Instagram kullanıyorlar, sosyal medya mecralarını kullanıyorlar. Arzulandıklarını, beğenildiklerini duymak ve egolarını tatmin edip gece kafaya yatağını böyle şekilde koyup "Aa, bugün de biri beni beğendi, bugün de biri bana yorum yaptı. İşte bak şu bana şunu yazdı. Vay be, bu da bana baktı" demek için yani sırf bu boş şişkin egolarını tatmin etmek için cirit atıyorlar burada. O yüzden bir narsist ile sosyal medyadan konuştuğunuzda arkadaşlar ona sakın e, onun egosunu tatmin edici şeyler yapmayın. Ona istediklerini vermeyin sosyal medyalardan. Size yazmasını mı istiyor? Yazmayın ya. Narsiste bir şey yazmayın ya. Narsiste bakmayın. Narsist özellikle bilerek mesela bazen Snapchat hikayeleri koyuyor. O hikaye kısmına. Yani siz girin de bakın da alttan girdiğiniz zaman bakmak istiyor. Aa, bu bana bakmış. Oh, rahatladım. Demek beni düşünüyor. Demek benden hoşlanıyor. Narsist böyle düşünüyor yani. Yani sizin onu bakmanız onu bambaşka şeyler algılıyor ya. Üstüne alınıyor narsist her şeyi. Çünkü bunu istiyor. İstediği şeyi görmek istiyor narsist. Anlatabiliyor muyum?
İşte o yüzden narsistin Instagram'ını kullanma sebepleri bu genelde. Ve bazen narsist şunun için de kullanıyor. Başkalarıyla kendini karşılaştırabilmek için ve o insanları rahatsız etmek için sosyal medyayı da kullanıyor. İşte başkalarının hayatlarına bakmak, karıştırmak, dedikodu yaymak, dedikodu bakmak. İşte bunlar için de narsist çoğu zaman Instagram'dan yararlanmaya çalışıyor. Ve burada dolaşmalarının da sebebi bazen bir takım insanları kandırmak, sosyal medya üzerinden para kazanmak, insanları kandırmak. Ya para kazanmak dediğim kandırarak para kazanmaktan bahsediyorum işte. E, nasıl diyeyim size? Bir şeyler elde etmek için o sosyal medya mecrasında narsist olunuyor ya. Abi bir şeyleri helal yoldan elde etmenin derdinde değil. Yanlış anlaşılmasın. Para kazanma derken helal olan değil. Kandırma, dolandırma gibi düşün. Hani narsistin o yüzden Instagram gibi sosyal mecralarda çok bulunmasının sebebi bu. Çoğu oran olursa sosyal medyada tanıştığınız flörtleriniz, Instagram flörtlerinizin çoğunu narsist olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden Instagram'da sağlıklı bir ilişki falan bulmanız çok zor, çok nadir. Denk gelen çok nadir, nadir olduğunu düşünüyorum ama çoğunluğunun narsist olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onlar da çoğu mesela erkekse tek narsistler, erkek narsistler sosyal medya mecralarında tamamen kadınların görüntülerine bakıp cinsel olarak kendilerini tatmin etmek için ya da cinsel aktivite gerçekleştirebilecek kadınlar aramak için sadece sosyal medyada dolaşıyorlar ve kadınların onlara baktığını, onlar kadınlar tarafından beğenildiğini hissetmek için fotoğraf vesaire koyup kendini bu şekilde ortalığa sunuyorlar. Erkek narsistler bu şekilde kullanıyor Instagram'ı ve kadınları etkilemek için sahip olduklarını sergiliyorlar. Narsist erkekler Instagram'da ve böylece kadınların onlara yazacağını düşünüyorlar. Kadınları çekip ve egolarını tatmin edip sosyal medyada sadece egolarını tatmin etmek için bunu kullanıyorlar. Narsist kadınlar da aynı şekilde kendilerini sergiliyorlar Instagram'da ve böylece erkekler tarafından beğenildiklerini, böylece piyasada bir değerlerinin olduklarını düşünmeye çalışıyorlar. Tamamen ticari bir piyasa içerisinde kendilerini atıyorlar ve bunu da kabul ediyorlar ama siz bunu söylediğinizde inkar ediyorlar. Narsist kadınlarda bu şekilde olmadığına dair. Instagram'ı narsistlerin kullanma biçimleri bu yönde. Dolandırıcılık. Birincisi dolandırıcılık. İkincisi egolarını tatmin etme. Üçüncüsü tamamen cinsel isteklerini kullanabileceği birilerini bulmak için. Yani bir çeşit nasıl diyeyim hani e, Erkek ve kadınların hani bu işleri yaptıklarını, işler türler var ya, cinsel faaliyetler karşılığında ücret alıp almama gibi, anlatabiliyor muyum? Bu tarz bir ilişki yaklaşımı var. Nasıl diyeyim size? Ad vermek istemiyorum, anlatabiliyor muyum? Bu tarz ilişkiler için, bir şeylerin karşına alınıp verildiği ilişki türleri için narsistler Instagram'ı kullanıyorlar. Ve o tarz erkekler ve o tarz kadınlar birbirine buradan ulaşmaya çalışıyorlar. O yüzden siz ciddi bir ilişki istediğinizde Instagram'dan kolay kolay onu bulamazsınız. Çünkü çoğu burada ticari ilişkiler içerisinde narsistlerin Instagram'ın içine virüs gibi yayılmışlar. Peki biz bir insanın Instagram'ından, peki narsistler bizi bakıp inceleyip bize CV çıkarıyorlar ya bize göre. Biz de baktığımızda bir narsistin profilini bazen Instagram güzel bir şey. Niye? Baktığınız zaman o kişi hakkında mesela <laughs> narsistse biraz bilgiler edinebiliyorsunuz. Narsistler bazen çok Snapchat efektlerini kullanıyorlar. Sürekli yüzlerini gizliyorlar ve sürekli Photoshop falan yapıyorlar suratlarına narsistler. Aşırı ama bak aşırı. Bazen narsistler sosyal medyayı, Instagram'ı kullanırken sürekli selfie çekiyorlar ama 100 tane fotoğraf varsa yüzü de selfie. Yani sürekli kendilerine düşkünler. Sürekli kendilerini çekiyorlar. Bütün açılardan fotoğrafları oluyor bazen narsistlerin ve yanındakileri tavırlarına bakın narsistlerin. Narsistlerin ben profillerine girdiğim zaman genelde Instagram profillerinde hep kendi fotoğrafları var. Diğer kişilerin fotoğraflarını göstermek istemiyorlar. İlgi odağı olmak istiyorlar Instagram'da. Hani mesela kendinden güzel düşündüğü ya da kariyerli vesaire ne varsa düşündüğü birinin yanında fotoğrafını çekip ona koymuyor. Hep narsistler kendinden aşağıda düşündükleri insanları biraz paylaşıyorlar Instagram'da. Çünkü gene de o noktada kişi profiline girdi mi kendilerini görmelerini istiyorlar. O yüzden narsistler ne kadar gizli olsun gibi gözükseler de kendilerini bir noktada ifşa ediyorlar. Açık ediyorlar fotoğraflarıyla. Bunları paylaşarak kendilerini gösteriyorlar. Bunu istiyorlar. Birbirinin onlara bakması ve onları beğenmesini istiyorlar. Ne kadar öyle olmadıklarını söyleseler de narsistler yalan söylüyorlar. Sosyal medya hesaplarını resmen kendilerini pazarlamak için açıyorlar. Ve böylece bir şeyler elde etmeye çalışıyorlar bu fotoğrafların ve sahip olduklarını göstererek. Ve bazı narsistlerde şunu fark ettim. Instagram'ına girdiğimde narsistler kendilerini bazen çok iyi bir iş yeri sahibi, çok iyi bir kariyere sahip, müthiş bir akademik kariyeri var ya da müthiş bir hayatı varmış gibi sergilediklerini görüyorum.
O tanıdığım bazı narsistlerin tam tersi hayatları gösterdiklerini hiçbir alakaları olmadığını ve kendilerini bambaşka biriymiş gibi gösterdiklerini ve böylece sosyal medyada bir tuzak oluşturduklarını görüyorum. Mesela bir tanıdığım narsist bir oto firmasında çalışırdı. O kişi mesela sürekli lüks arabalarla fotoğraf çekilip lüks arabaların içine oturup fotoğraf çekiliyordu. Halbuki o kişi orada bir sade bir çalışandı. O arabaların hiçbirine sahip değildi. Ama öyle bir görseller çekiyordu ki o narsist. Sanarsınız bilmem ne bin Otosan ya da Borusan'ın sanki CEO'su sanarsınız. Yani kişiyi böyle sanabilirsiniz. Büyük şirketin bir yöneticisi sanarsınız bu kişiyi. Ama asla böyle bir durumla alakası bile yok. Sadece o oto sanayide çalışan bir çalışan. Bu kötü bir şey değil. Ama kişi kendi farklılığını kendini farklı gösteriyor sosyal mecrada. Böylelikle arkadaşlar bu insanlar kendini farklı göstererek bir kurban peşine düşüyorlar. Bir kurban etkilemeye çalışıyorlar. Narsistlerde bir de bunu gördüm arkadaşlar. Instagram'ı insanları kandırmak için kendini farklı bir statüde göstererek insanları kandırmak için kullandıklarını gördüm. Ve de takip ettiklerine bakın narsistlerin. Kimleri takip ettiklerine. Bu da size biraz ipucu verecektir onlar hakkında. Çünkü narsistler genelde istedikleri şeyleri takip ediyorlar. Ya da bir mesaj göndermek için bir şeyleri takip ediyorlar. Örneğin narsistin beğendiği bir kadın tipi var, değil mi? Narsistin takip ettiklerine bakın. Orada birçok istediği kadın tipleri var. Çünkü onları gösteriyor size. Ben bunları istiyorum diyor. Bunu narsistler söylüyorlar. Açık bir şekilde söylüyorlar. Ama diyor ki sen de ağıma düşersen seni bir kullanır atarım diyor. Narsist böyle düşünüyor. Ama narsistin istekleri hep o takip ettiklerinin içerisinde dolu. Kadın da olsa erkek de olsa onların takip ettikleri ve beğenileri aslında onların iç dünyasını yansıtıyor birçoğu zaman da. Ama narsistin iletişim kurduğu kişiler onların kullanabileceği kişiler. Onların liginde kullanabileceği kişiler. Ancak bu şekilde bu kişilere ulaşabiliyor ama eğer narsistin elinde güç olsaydı, para, güç vesaire ne varsa narsistler gene gider o takip istedikleri tipteki profillere ulaşmaya çalışırlardı. O yüzden narsistlerin takip ettikleri size birkaç fikir sunabilir.
Narsistin gönderisindeki beğendiği kişiler onların e, Flying Monkeys dediğim o kişiler olabilir. Narsistin fotoğraflarında yorumdaki kişiler de bazen onların uçan maymunları oluyor. Çünkü narsistin bir numara yalakalarını da narsistin fotoğraflarının yorumlarının altında görebilirsiniz. Böylece narsistin yalakaları hakkında da fikir sahibi olabilirsiniz. Kim bunların yalakası vesaire gibi, değil mi? Ve şunu fark ettim. Narsistler hep dışarıya mutlu pozu veriyorlar. Instagram'larını açtığında narsistler geziyorlar, tozuyorlar, yiyorlar, içiyorlar, mutlular. Ya aslında narsistlerin hayatının içi kanalizasyon götürüyor. BOK çukuru onların hayatının içi. Ama sosyal medyaya girdiğiniz zaman onların hayatlarından güzel başka hayat yok sanki. İmrendirmeye çalışıyorlar. O yüzden hep dışarıya karşı farklı. O yüzden narsistin profiline girdiğin zaman ne varsa gerçekte tam tersi yani. Mutlu mu mutsuz? Evli mi? Evli değil, bekar yaşıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani narsistin profiline gir. Onun profillerinin storylerine bak vesaire bak. Tam tersi ya. Hayatı bambaşka. O yüzden narsist Instagram'ı kullanarak kendine bir ön yüz ve arayüz oluşturuyor. Böylece insanlar hakkında bir kendini, yani insanlar onu, insanları böyle oyalıyor, kandırıyor. Anlatabiliyor muyum sosyal medyasına? Sen girdiğin zaman onun kullanıcı adını baktığın zaman aa diyorsun, bu ne yapıyor ya? Ya aslında içi kan ağlıyor. İşte kendini bu şekilde gösteriyorlar insanları farklı tanıtmak için. Bu sosyal medya araçlarını kullanıyorlar. Nasıl bunlar hakkında, Instagram'ımızı kullandıkları hakkında elimden geldiğince ve düşüncelerimi size aktarmaya çalıştım. Sizin de varsa fikirleriniz ya da yaşadığınız tecrübeler narsistin Instagram'da yapmaya çalıştıkları hakkında yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.